Ne oldu? Alt kattan sesler geliyor, bir bakar mısın?
Ah, tamam. <clears throat> Ay. Tamam, ben bir gidip bakıp geleyim o zaman. Al sen de kimsin? Ah, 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 ah.
Çocuğuma el koymak zorunda değilsiniz.
Üzgünüm hanımefendi ama maddi yetersizlikleriniz yüzünden Albert'ı yetiştiremeyeceğiniz kanısına vardık.
Lütfen, lütfen çocuğuma el koymayın. Ondan başka başka varlığım yok.
Üzgünüm, üzgünüm hanımefendi. Almak zorundayız. O yaklaşık bir üç dört saat içerisinde Albert hazır olsun. Gelip gelip alacağız.
Seni istiyorlar Albert. Üzgünüm oğlum, üzgünüm.
Bunu asla unutmayacağım. Beni istemiyorsun değil mi?
Hayır, alakası yok. Seni istiyorum çocuğum. Ama baban öldüğü için sana bakamayacağımı söylüyorlar.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, hayır Albert, yalan söylemiyorum oğlum.
Sana güvenmiyorum.
Bana nasıl güvenmiyorsun oğlum, ben senin annenim.
Öyle olsun anne, gidiyorum ben. Bir daha da gelmeyeceğim buralara.
Hayır Albert.
Yeni evin burası artık Albert. Alışsan iyi olur.
Annemin yanında durmak nedir? O beni istemiyor.
Evet oğlum, o seni istemiyor.
Hadi gelin.
Lay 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 lay.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır, oynayamazsın. Sen ezik birisin.
Ne, neden ben ezik değilim, siz eziksiniz asıl.
<laughs> Görüyor musunuz? Ee, görüyor musunuz? <laughs> Görüyoruz evet. <laughs>
Ben ezik değilim. Sizi öldüreceğim, hepinizi öldüreceğim. Hepiniz ölüsünüz artık. Geceleri geleceğim ve sizi boğacağım, bıçaklayacağım sizi. Sizi öldüreceğim.
Arkadaşını tehdit mi ediyorsun Albert?
Ama ilk onlar başlattı.
Çabuk benimle disipline geliyorsun Albert.
Ama onlar yaptı.
Yalan söyleme, arkadaşlarını tehdit ettiğini duydum. Benimle geliyorsun Albert, çabuk.
Peki.
Arkadaşlarını niye tehdit ediyorsun Albert?
Ama ilk onlar yaptı.
Yalan söyleme Albert. Seni duydum. Benim de kulaklarım var. Sana mı inanayım yoksa kulaklarıma mı inanayım?
Ama onlarınkini duymadınız.
Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun Albert. Beni sinirlendirmekten başka hiçbir şey yapmıyorsun. Bana doğruyu söyle.
Lütfen, lütfen.
Bana doğruyu söyle Albert.
Onlar yaptı.
Yalan söylüyorsun Albert.
Ah, yapma lütfen.
Albert.
Lütfen.
Albert. Çok sinirliyim Albert. Sakın gözüme gözükme Albert.
<laughs> Arkadaşları ve öğretmenleri tarafından her gün gasp edilen Albert, Albert'ın psikolojisi bozuldu. Ve psikoloji bozulan Albert en sonunda yetimhaneden kaçmaya karar verdi. Bu nasıl, bu nasıl pasta?
Buyurun. Ee, ne oldu beyefendi? Bir şikayetiniz mi var?
Hayatımda yediğim en berbat pastaydı. Zehirlemek, zehirlemeye mi çalışıyorsun sen beni?
Hayır beyefendiciğim, öyle bir şey... Ya asla öyle bir şey yeltenmedim. Lütfen yanlış anlamayın.
Yetkili müdürünle patronla konuşmak istiyorum. Çabuk telefonunu ver bana.
Tamam buyurun.
Sen hiç pasta yapıyor musun? Ben seni zehirli pastalar yap değil mi inşallah?
Bakın yanlış anlamayın patronum, lütfen. Benim asla öyle bir şey yeltenmedim ben.
Sus. Sen kovdum seni. Senin gibi zavallılara ihtiyacım yok bu işte.
Sen beni kovamazsın, ben gidiyorum. Ah!
Patronunu öldüren Albert bundan zevk aldığını fark etti. Ve yeni kurbanlar aramaya başladı.
Vay. İhtiyara bak be. Adam ne lüks yaşıyormuş. Umarım evdedir. Çünkü çok sinirliyim. Oo, ihtiyar da buradaymış.
Evde ne yapıyorsun?
<laughs> Sen kimle uğraştığının farkında değilsin dostum.
Dur, lütfen yapma, lütfen.
Bugün
Özür dilerim, yaptığım için her şey için özür dilerim.
sen bana kıydın. İşimden atıldım senin yüzünden. Ekmeğimden oldum. Sen de canından olacaksın.
Yapma.
Ah, etlerim pişti gibi. Çok da acıkmıştım. Ah. Of. İhtiyarın eti de bana bir müddet yetecektir. Şimdi yeni kurban.
İhtiyarın etiyle yedi gün yetinen Albert Fish, etleri bittiği zaman yeni kurbanlar aramaya başladı. Albert, ne işin var burada?
<laughs> Ne haber müdürüm?
Ne yapacaksın bana?
Senin bana zamanında yaptı. Beni öldürmedin ama resmen öldürmüş gibi de oldum. Senin yüzünden kaç yıldır işkence çektim bu okulda. Kaç yıldır arkadaşlarımdan azap gördüm. Ama sen hiçbir şey yapmadın. Hep beni suçladın. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin.
Hayır, lütfen.
Kendimi daha iyi hissediyorum.
<laughs> Haha, ne haber ezik?
Ne haber çocuklar? İyi misiniz? Kendinize bakıyor musunuz bu aralar? Mesela düzenli yemek yiyor musunuz? Etleriniz nasıl?
Ne alaka?
Sizi öldüreceğim. <laughs>
Öleceğim mi? Dur yapma.
Sizi öldürmemem için bana bir sebep gösterir misiniz? Heh. Bana tüm çocukluk yıllarımı söylemek bile istemiyorum.
Biz senin arkadaşın değil miyiz?
Bana. Ben sizin ne zaman arkadaşınız oldum ha? Sen, özellikle sen. Beni hiç arkadaş olarak görmedin ki. Hiçbiriniz görmediniz aslında. Ben sizin için hep eziktim.
Dur yapma lütfen. Lütfen yapma.
<laughs> Sizi öldürmemem için hiçbir sebep yok çocuklar.
Hayır.
Size ne yapacağımı söyleyeyim mi?
Hayır. Yapma. Yapma bunu.
Etlerinizi dilim dilim dilimleyeceğim. Ve hepsini ocakta pişirip bir güzel yiyeceğim.
Yapma.
<laughs>
Yapma. Hayır.
Ah. Sanırım kurtulmam gerekenlerden kurtuldum.
Son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız. Washington D C'de Brooklyn Vampiri olarak anılan e, Albert Fish yaklaşık şu ana kadar altı ya da beş kişiyi öldürdüğü haber alındı. Polisler onu e, aramasına rağmen daha herhangi bir kanıta ulaşamadılar. Washington D C'deki insanların dışarı çıkmamasını şiddetle öneriyoruz. Ve eğer alt katta bir insan, e, yani daha doğrusu ayak sesi duyarsanız polisi aramanızı da e, önemli rica ediyoruz. Washington'da polisler tarafından aranan Albert Fish artık yeni bir semte taşındı. Yeni bir semte taşınan Albert Fish şimdi yeni bir hayatı, yeni bir evi ve yeni komşuları oldu. Ama bu semtte de kendini tutamadı. Komşularının gözüne girmeye başlayan Albert Fish gözüne yeni kurbanlar kestirmişti.
Ne haber çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz Albert amca, sen nasılsın?
Ee, ben de iyiyim. Ee, bugün size çok iyi haberim var Eddie, Susan. Ee, benim yeğenimin doğum günü partisi var. Ee, hemen Kuzey Washington'da olacak doğum günü partisi. Arabamı da getirdim. İsterseniz ee, gelebilirsiniz. Yeğenim sizi davet ediyor doğum gününe.
Anne gidebilir miyiz?
Tabii ki de gidebilirsiniz. Albert amcanıza çok güveniyorum.
Tamam anne. Hadi, hadi Suzan gidelim.
Hadi gelin o zaman çocuklar, hadi.
Tamam geliyoruz. Onlara tuzak kuran Albert onları, yani Suzan'la Eddie nihai sonlarına götürüyordu.
Ee, evet çocuklar, ben aşağı ineceğim şimdi. Ee, yeğenimi alacağım, arkadaşlarını falan alacağım. Üst katta partiyi e, kutlayacağız. Bu sırada siz biraz e, kardeşinle takılın. Ben de o sırada aşağı ineyim, yeğenimi çağırayım.
Tamam Albert amca, bekliyoruz. Albert'ın ne yapacağından habersiz olan çocuklar Albert heyecanla bekliyorlardı.
Acaba hmm, acaba hangisiyle öldürsem? Ee, bu olabilir, bu olabilir, şu olabilir, silah olabilir aslında ama bence en çok zevk veren bu olacak. <laughs> Ne haber çocuklar?
İyiyiz Albert amca. Şey, yeğenin nerede?
Yiyen yok. Sizi kandırdım. <laughs>
Ne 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 oluyor? A- a- ne yapıyorsun Albert amca?
Bakın, bunu kişisel olarak algılamayın. Benim yapım bu. <laughs>
Çocukların etleriyle bir hafta yetinen Albert Fish ya bu olaydan yıllar sonra çocukların annesine bir mektup yazmaya mecburiyetinde olduğunu hisseder ve mektup yazmaya başlar. Albert mektubunda
Sev, sevgili Bayan Ronnie, bu mektubu size yazma zorunluluğunda hissettim. Hissettim. Kendim vicdan azabıyla yaşıyorum yıllardır. Yaşıyorum. Çocuklarınızı ben öldürdüm. Hele ki büyüğünde, büyüğündeki etler bana haftalarca yetti diyebilirim. Diyebilirim. Bu sayede kendimi yormadım, yormadım ve cinayet işlemek zorunda kalmadım. Ah, başka ne desem, başka ne desem Bayan Ronnie'ye. Ve Washington'dan ayrılıyorum. Gerçekleri bilmeniz, emin olun, sizin yararınızadır. Evet. Mektup bitti.
mektubu olan Bayan Ronnie okuma yazması olmadığı için çok şanslıdır. Çünkü bu mektupta Albert çocuklarını nasıl öldürdüğünü, etlerinin kaç hafta yettiğini, ne kadar yediğini ve e, en çok bal etin kimde bulunduğunu falan açıklamıştır. Psikopatça şeyler yazmıştır. Çocuklarının kaçırılmasından yaklaşık üç gün sonra polislere haber veren Bayan Ronnie bu mektubu da polislere kanıt olarak vermiştir. Albert Fish'in attığı mektup sayesinde Albert, Albert Fish'i bulan polisler en sonunda evini basar. Albert Fish, tutuklusun.
Hop, ne oluyor polis bey? Ne alakası var tutuklusunla ya?
Yaptığın cinayetlerden ötürü seni elektrikli sandalyede idam edeceğiz. Son sözlerin nedir?
<laughs> Beni bununla mı korkutuyorsunuz ha? Her şeyi tattım. Şimdi ölümü tadacağım.
Ey halk! Şimdi bir caninin ölümüne daha şahit olacaksınız. Son sözlerin nelerdir Albert Fish?
<laughs> Bunu yetkili arkadaşa da söylemiştim. Yine söylemek istiyorum. Hiçbir zaman ölümden korkmadım. Her şeyi tattım. Şimdi ölümü tadacağım. Ah! Ah! Ah!
Ve böylece bu dünya bir caniden daha kurtulmuş oldu.